Kolay gelsin oğlum.
Baba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Pahalı kahveni özledim.
Söyleyeyim sana hemen bir tane.
Ya. Kendim aldım.
Ha bu ondan. İyi yapmışsın.
Nasıl gidiyor işler?
İyi, iyi. Bir sorun yok.
Sözleşmeleri Sinan'a bıraktım. Bir baksınlar. İtirazı varsa benim hukukçulara göndersinler.
Tamam.
Fazla kalmayacağım, merak etme. Kahvemi içip kalkacağım.
Ya baba burası senin de ofisin sayılır. İstediğin kadar kalabilirsin, istediğin zaman gelebilirsin.
Oylumla iyi misiniz?
İyiyiz.
Güzide'yle? Ne diyor ilişkinize?
Oylum üniversiteyi bitirmeden evlenmeyin diyor.
Haklı, doğru söylüyor.
Bence de haklı, doğru, doğru söylüyor.
Hadi oradan. Sana kalsa bugün hemen evlenirsin Oylum. Bu Malezya mı, Endonezya mı bir bilişim şirketinden bir teklif geldi. İnşaatlardaki güvenlik sistemleriyle ilgili falan. Bir yollasam bakar mısın?
Bakarım bakarım, gönder bana.
Ara sıra tekneye gel. Ayaküstü olsa doğru. Özlüyorum oğlum.
Uğrayacağım.
Bekliyorum bak. Bir akşam yemeğe gel, tamam? Hadi. Ben kaçtım. Görüşürüz.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz oğlum.
Oylum.
Ben seni seçtim oğlum. Babamı sildim. Onunla asla görüşmüyorum. Benim öyle bir babam yok oğlum. Sen ne kadar güzel yalan söylüyormuşsun.
Oylum.
Bendim değil mi yalancı olan? Bütün yalanları hep ben söylüyordum. Sen hep dürüst olandın. Ben hiçbir zaman sana böyle bir yalan söylemedim Tolga.
Bildiğin gibi değil. Sözleşme getirmiş, iş için gelmiş.
Tekneye iş için mi gittin? İş için mi sarıldınız? Ben kendimden çok sana güvendim. Ne olursa olsun bana yalan söylemeyeceğinden çok emindim. Niye söylemedin? Silemedim deseydin, yapamadım deseydin niye yalan söylemeyi tercih ettin?
Oylum
Biz evlenecektik ya. Evlenecektik. Bu yalanla mı evlenecektin benimle?
haklısın.
Güvenin olmadığı yerde sevginin ne önemi var demiştin. Güvenmiyorum artık sana.
Oylum. Oylum yapma, saçmalama oylum. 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 Oylum.